İkinci yarıda yeniden sizlerle birlikteyiz.
Hadi gençler.
Orta geldi. Karşıladı topu Tolga.
Faraç senin o.
Metin. Baskı var. Burak.
Hadi Mami sakin kanki.
Muhammed ikinci yarıda oyuna giren isimlerden o da.
Mami defans boş Mami.
Şimdi Bilal. Burak düzeltti topu. Pasını verdi Faraç'a. Faraç içeri çevirdi. Karşıda topu Murat. Mecit.
Oğlum defans boş.
Burak'la mücadelesi Mecit. Kurtardı iki rakibinden de Mecit. Kademede dikkatli Berk.
Yine koştu gitti. Mami sakız çiğneme.
Akın.
Boğazına kaçar lan.
Ara pası araya girdi bir kez daha Berk. Akın indirdi topu. Döndü kaleye vurdu Akın Aslak'la dışarıda.
Berk bu maç 10 numara.
Çıkar çıkar. Oğlum çıkar boğazına kaçar. Geri zekalı.
Bilal. Berk bıraktı. Miraç. Muhammed'le oynadı.
Miraç. Miraç şutunu çekti. Kaleci Murat.
Kuzen gel buraya gel kuzen bokunu yiyeyim gel şuraya ya.
Faraç. Faraç iyi çıktı topla, pasını verdi. Bilal baktı kaleye. Bilal bir plase Faraç'a çarptı. Top oyun alanını terk etti. Tanju. Akın. Savunma rahatsız etti orada. Berk ayak koymuştu. Burak yerde kaldı. Miraç.
Yaz!
Faraç karşı karşıya Murat.
Yaz lan artık be!
Geçit vermedi Faraç'a.
Kuzen ben sünnetleri kim çekti? Şeref lan vallahi şeref.
Şimdi Mecit.
Bilal senin. Bilal senin o Bilal.
Mecit topu iyi kurtardı. Tolga.
Hadi Bilal.
Tanju ile oynadı. Tanju müthiş çalım çizgi üzerinde. Tanju içeri de çevirdi. Yakup.
Topla dışarıda gittin zaten.
Yakup kafayla bir kez daha oynadı takım arkadaşına. Burak. Bilal. Pası kısa düştü. Berk şimdi çevirdi sol kanada Miraç.
Hadi ilerle.
Ayağından açtı topu.
Gör Faraç'ı.
Burak yükseklik kazandırdı. Berk kafayı vuramadı orada. Ters seken top Tanju. Savunma arkasına Akın'la oynadı. Akın Yakup.
Muhabbet mi olur ya?
Doğru zamanda kalesini terk etti. Topa sahip oldu Yakup. Bilal. Burak. Burak şutunu çekti Murat. Geçit vermedi.
Birader sen gidip Hacı Şakir'den dövme yaptırmayacaksın.
Bilal taç dışını kullandı. Savunmada bir kafa vuruşu orada Faraç'tan, top dışarıda.
Faraç hadi Faraç.
Adam 5 senedir
Metin. Metin yükseltti Akın'dan önce. Berk dokundu. Top dışarıda. Köşe vuruşu.
Dövme yapmışım diyor daha dövme yapamadım diyor.
Alkol 10 lira çok şey oldu.
Akın sol ayak şutunu çekti. Yakup. Kurtarışlarına devam ediyor Yakup Şavi. Şimdi Metin pasını verdi. Mecit. Avantaja bıraktı maçın hakemi Burak.
Adam üstüne düştü, hakem bana faul verdi.
Tolga ile oynadı. Tolga açalım denemesi izin vermedi Muhammed.
Ya ben kasapıza öyle yapmayacağım.
Helal Mami.
Biraz çalışacağım.
Böyle devam.
Tamam abi işte ben öyle dövmeni istiyorum. Böyle basit dal, bulut falan değil ki.
Faraç.
Abi 45. Vallahi imkansız ya. Kaliteli bir dövme böyle. Boyası kaliteli. Vallahi imkansız abi.
Faraç şimdi pasını verdi. Ayak koydu orada kaptan Metin.
Dövme küçücük ne kadar demiş.
Hadi gençler.
Bilal. Tanju ayak koydu. Metin. Savunma arkasında iyi top Metin'den. Akın önüne alamadı topu. Burak. Bilal'le oynadı Bilal.
Abi geçen gün Yılmaz var ya 60 ya siz orada Xbox'a geçtik ya.
Bilal ara pası, araya giren isim Tolga'ydı. Tolga ayak koydu Berk. Şimdi Metin pasını verdi Tanju'ya. Tanju yüksek top yine savunma arkasına Akın. Oyunda tutamıyor topu.
Faraç aldın onu Faraç.
Faraç.
Ya şu adamın girişini
Faraç Mecit'le mücadelesi. Mecit geldi, kazandı topu. Şimdi Mecit iki rakibinden sıyrıldı. Mecit uzaklardan şutunu çekti. Enfes gol Mecit'ten. Mecit Ulgar.
Hocam Amerikan futbolu oynanıyor lütfen.
Muhteşem bir gol kaydetti Mecit.
Helal Mecit, güzel helal.
Bilal şimdi şutunu çekti. Top dışarıda. Burak. Metin'le oynadı. Kaptan Metin.
Oğlum öyle değil.
Metin riskli hareketler, ters bir top orada. Murat Kara kalesinde dikkatli, tecrübeli eldiven.
7 kişi arabaya nasıl
Aa bak bu çocuk da yanına geldi gördü ama.
Ya beni yukarı kadar çıkaracağım.
Metin. Burak. Burak toplayı çıktı. Burak şimdi pasını verdi. Burak Mecit'ten söktü aldı topu. Sonrasında Metin. İki kaptan yine karşı karşıya geldi.
İyi iyi Mami, sıkıntı yok, iyi.
Taç King Power'ın. Tolga Tanju ile oynadı. Tanju'dan top kaybı. Faraç.
Para senin o.
Faraç üstüne gitti rakibinin. Tanju hızlı döndü savunmaya. Faraç topu saklama çabasında, iki rakibi var karşısında. Şimdi 3 oldu. Faraç da topu kaybetti o noktada. Sonrasında da faul yapıyor Faraç.
He he. Hop hop, ne oluyor?
Hocam bak atlıyorum ama. Burak abi oyuncuların üşüyor.
Arabada mıymış? Ne yapayım Metin abi?
Barış abi yeter ki bir tane vur.
Bir uzun top, Berk karşıladı topu, sonrasında Yakup akılla çıktı orada.
Hadi Yakup.
Yakup ilk anda alamadı topu, sonrasında yatarak topa sahip oldu.
Yat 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 yat. Evlat. Barış.
Oğlum bak oynayın lan biraz.
Yakup eliyle başlattı oyunu. Berk. Bilal.
Yakup. Dost.
Hadi Bilo.
Bilal iyi çıktı topla. Bilal şutunu çekti, top ağlarda. Bilal Sönmez.
Aslan senin
İkinci yarıda da atmaya devam ediyor Bilal.
O Çanatar çıldırdı.
Abi aslan lan.
Oyun istiyor. Çanatar. Ya bu da yasak amına koyayım. Ne bakıyorsun?
Burak. Metin. 8 düdüğünü çaldı, faul.
Ya hocam. Hocam ne oynadın ne oynadın?
Abi sen topa dokun.
Söyle söyle ne bahis yaptın hocam?
Tanju uzaklardan şutunu çekti Tanju.
Hadi hadi.
Miraç. Bilal. Bilal şutunu çekti. Burak'a çarptı. Top yükseklik kazandı. Tanju tekte indirdiği yerde bir kez daha Bilal var.
Bravo Tanju abi.
Bilal şimdi pasını verdi Faraç.
Hadi Ferhat. Tek seni tutuyorum abi karşı.
Burak'la oynadı. Burak bir plase Burak'tan, kaleci Murat kornere çeldi.
Mete formalar nerede? Yunus getirdi, Yunus yok ki bir tane.
Çantada bir tane var. Sadece seninkini mi koydun?
Oğlum bir tane forma var lan.
Köşe vuruşu kullanıldı. Kafayla karşıladı Burak.
Hadi Mami.
Muhammed döndü kalecisine Yakup'a. Yakup oyunda tutamadı topu. Köşe vuruşu.
Muhammed bitirdi ya.
Orta geldi. Şimdi bir şut, top dışarıda. Akın kaleye yoklayan isim de.
Faraç, Faraç gördün onu.
Faraç pasını verdi Bilal.
Bilal, Bilal yerini gör. Bilal boş adam.
10 dakika varsa yetiştirelim bak bakayım.
Burak. Faraç.
Hadi Faraç, bekliyoruz artık.
Sağına çekti. Faraç şutunu da çekti, out.
Evde mi? Yunus. Yapıştırın birader biriniz eve hemen hızlıca. Bunların evini kim biliyor? Kanka bunun evini kim biliyor? 10 dakika var oğlum.
Tanju pasını verdi. Tolga çıkardı. Mecit önüne alamadı. Elle oynama. Evet, düdük geldi.
Ya hocam, hocam gördün mü hocam ya?
Serbest vuruş. King Power'ın.
Hocam görmediniz.
Hocam yemin ederim kendin görmedin sen onu hocam ya. Bak yemin ederim sen onu görmedin hocam.
Hakem ne oluyor?
Adamın demesiyle verdin hocam.
Gözüm açık. Hakem ne oluyor?
Topun başında Mecit var. Düdük geldi. Mecit şutunu çekti Yakup.
Helal lan Yakup.
Helal olsun.
Enfes kurtardı Yakup.
Helal lan. Hocam penaltı mı hocam? Topu tuttu penaltı hocam. Hocam penaltı.
Hocam elle dokun, elle bir tane.
Bravo hocam.
Şimdi ön direkte bir kez daha köşe vuruşu.
Penaltı penaltı. Topu tuttu.
Mecit şutunu çekti.
Mami seni öyle Mami aslan
Gol gol.
Muhammed karşıladı
kardeşim.
Gol beyler gol topu tuttu.
topu Faraç. Faraç pasını verdi Burak. Bir kez daha Faraç aldı, pasını verdi Bilal. Tek top. Miraç şutunu çekti, top ağlarda. Miraç Sertkaya.
10 olacağız 10.
Bilal'in asistinde topu filelerle buluşturdu Miraç.
Hadi aslanım benim. 10 bekliyoruz 10.
Hocam iptal mi hocam?
Hocam el var. Bana gidelim.
Bravo hocam. 7 mi oldu?
Akın şutunu çekti, out.
Abim yormuyor bile kendini aslan abi.
Kaç kaç görebiliyor musun? Kaç?
Abi biz 8 tane çok aldık.
Bize bir tane atlar mı?
Bilal. Bir çalım Bilal'den.
Helal. Hey hey.
Metin geldi, kazandı topu sonrasında. Metin, Bilal'in baskısı var.
Lan abi lan.
Orada bir ikili mücadele, Metin tacı aldı topu.
Yani ben tam buradayız.
Şimdi Faraç. Bilal şutunu çekti, Bilal enfes gol. Bilal Sönmez.
Aslanın golü lan.
Muhteşem bir gol daha Bilal'den.
Oğlum Bilal 10 bekliyorum 10.
Birader Bilal. 7.
7 olduk 7 daha devam.
Tanju şutunu çekti, top dışarıda.
Helal Tanju abim. Kralsın abi.
Tanju abi transfer. Tanju abi transfer. Bırak abi geri geri.
Burak. Uzaklardan vurdu, out.
Ya bırak abi. Bırak abi. Acı biraz acı. Acı artık acı.
Murat. Metin'le oynadı. Metin Burak'la. Burak Mecit'le. Mecit orta alanda iyi çıktı topla. Mecit pasını verdi.
Senin o. Miraç senin o Miraç.
Burak şutunu çekti. Top yan ağlarda.
Dışarıda.
Bravo Taş abi.
Bilal. Burak.
Hadi 10 numara.
Hey!
Topa kayıyor.
Koy.
Topa kayıyor hocam.
Atarak müdahale Tolga'dan. Maçın hakemi çaldı düdüğünü.
Vallahi kart vermesi lazım. Kart. Hocanın buna kart vermesi lazım.
Bir hocam bir topa kayıyor.
Düdük geldi. Topun başında Burak var. Burak şutunu çekti, out.
5 dakikamız.
Tanju.
Helal abi abi.
İyisin, iyisin, iyisin Mami.
Uzaklardan bir şut. Top dışarıda.
Gereğinden fazla iyisin Muhammed. Biraz götü kalktı.
Adam da geçer, top da geçer. Böyle temasın amına koyayım.
Muhammed var ya, bir Muhammed'i severim de burnunu.
Mecit. Akın.
Ahmet gibi sağda yıldız
Mami, Mami bak o senin de birader.
Bir kez daha Mecit.
O senin payın Mami. Mami geçirme.
Mecit topla hareket halinde. Mecit hala kendisinde top.
Nereye nereye kuzen? Kuzen nereye?
Araya girdi Burak.
Ya yemin ederim.
Faul.
Hakem! Vallahi bir şey yok ya. Topa müdahale topa.
Abi topa dokundu.
Toptan kopamıyor, adamlara vuruyor ya.
Burak ayağı top plastik açtı.
Tabii lan vur.
Tamam Burak abi. Tamam abi.
Tamam abi, biz oyunumuzla konuşuruz.
Düdük geldi. Tolga şutunu çekti. Bir dokunuş top ağlarda.
Gol. Hadi iyi iyi gol gol.
Tanju.
Bravo!
Topu filelerle buluşturdu Tanju Gülmez.
Taci abi.
Kim attı lan? Bence abi bu gol senin hakkında abi.
Tanju'nun golü.
Tek başına bir ordu.
Tek başına bir ordusun abi.
Tek başına.
Maçtaki ikinci gol Tanju'nun.
Taci abi kalede kaleci yok abi, sen ne yapacaksın?
Faraç.
Mami. Oğlum kafa.
Yakup.
Geldi geldi geldi.
Muhammed baskı var Tanju'dan. Muhammed pasını verdi Berk'e. Berk Burak'la oynadı. Kaptan Burak döndü geriye Faraç.
Berk çok iyisin Berk. Fazla iyisin bugün. Kaç dakika var dostum? Kaç dakika var? Burak son 8 dakika.
Bilal. Bilal ara pasını verdi. Berk dokundu, top dışarıda.
Burak. Burak son 8 dakika. Top oğlum 8 dakika deme adamlar daha sonra.
Son bir dakikaymış.
Hocam bitir artık hocam.
Mecit.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Hadi hadi beyler hadi hadi.
Mecit sağına aldı, şutunu çekti.
Çok iyisin. Dal artık.
Savunmadan döndü top.
Çek bakayım.
Bir kez daha Mecit'te kaldı. Mecit topuk pası. O pası hareketlenmemişti Tanju. Şimdi Bilal.
Ya Tanju abi niye abi?
Bir çalım Bilal'den.
Helal Bilo.
Abi senden gol bekliyoruz ya.
Orada bir ikili mücadele, taç.
Abi Tanju abi.
Mami defans kal Mami. İki tane adam boşalttı Mami.
Faraç düzeltti topu. Faraç ön alırsa tehlike olabilir. Metin geldi, kazandı topu.
Hocam.
Pasını da verdi Akın'a. Akın Tanju'ya bıraktı.
Hadi Tanju abi.
Tanju düzeltti. Bir çalım Tanju'dan.
Gol gol.
Topla fazla oynayınca savunma girdi araya.
Ya Tanju abi yapma artık ya.
Şimdi Tanju topu bıraktı, taç.
Abi Tanju abi gol yapıldı.
Taç 4726 dedi maçın hakemi.
Abi bak Tanju abi yaptın ya.
Burak uzun taç Bilal.
Ya Bilal, Bilal sakin Bilal.
Faraç da orada anlaşamadı. Şimdi Faraç topa sahip oldu.
Abi.
Allah Allah.
Tanju abiye gol yapıldı Tanju abi.
Faraç ayak dışı, top geçmedi. Şimdi Bilal girdi araya. Bilal karşı karşıya. Bir çalım Bilal dokundu, top ağlarda, Bilal Sönmez.
Oğlum sen çok iyisin lan.
Atmaya devam ediyor Bilal.
Fazlasın kardeşim.
İşte bu ya.
Oğlum sen tek başına bir ordusun.
Şaş. Boş ver Tanju abi boş ver. Boş ver abi.
Tanju abi sen tek başına bir ordusun abi.
Şaşkın.
Burak.
Kardeşim bize ne kendi aramızda kavga ya.
Burak uzun oynadı. Faraç'ın koşusu vardı.
Vallahi Tanju abi takıma fazla değilse şaşırırım.
Faraç takip etti orada. Faul yapıyor Faraç.
Bravo Tolga abi.
Muhammed. Faraç. Metin girdi araya, aldı topu. Faraç baskıyla tekrar kazandı. Muhammed. Döndü geriye.
Oğlum Mami böyle devam kardeşim benim.
Miraç. Miraç merkeze iyi top Berk.
Kaleye kaçırdım. Çıkışta milli oluyoruz ha takım.
Miraç şimdi pasını verdi Bilal.
Takımda hiç kimse milli değil daha.
Vallahi hepsi biliyor vallahi.
Bilal.
Hadi bırak abi.
Akın girdi araya. Akın. Çekti soluna, Akın şutunla çekti.
Ya var ya Van Dijk, Van Dijk.
Top dışarıda, out.
Tanju abim seni göremiyoruz.
Burak uzun oynadı. Faraç kontrol edemedi. Taç.
Abi sen.
Bağırma hadi Tanju diye bağırırım abi. Allah aşkına abi Allah.
Hayır oğlum ya.
Saygısızlık olur. Adam bize konuşuyor diyor fair play yapmadı.
Mecit toplayı çıktı. Mecit açısı dar. İçeri çevirdi. Hiçbir takım arkadaşı yok o noktada.
Ya amına koyayım adam diyor fair adam bize konuşuyor diyor adam bize Allah aşkına.
Bilal. Bilal çalımlarla ilerledi.
Hadi!
Bilal araya girdi Tolga.
Karaya giriyor sanki mübarek.
Yusuf. Sen nasıl Yusuf'u atırsın oğlum?
Şimdi uzun bir taç. Kafa vuruşu arka direkte. Top dışarıda out.
Yine mi gol ya?
2 dakika eklendi maçın sonuna. Artık son 2 dakika mücadelede.
Abi taraftarlar lideri konuşacak da. Evet, beklediğimiz bir sonuç. O Berk lan Berk.
Mecit.
Burak abi senin o Burak abi.
O Berk işte aldı
Hadi kaptan.
Metin'le oynadı.
Bravo Tolga abi.
Metin uzun top, Yakup çıktı aldı topu.
Aslan kuzenim benim be.
Yakup doğrudan kaleyi düşündü.
Tolga abi hadi Tolga abi.
Murat.
Vallahi güzel oldu. Güzel, güzel, güzel.
Murat degajını yaptı. Tanju indirdi topu Akın'a. Akın soluna çekti. Şutunu da çekti Akın. Top direkten geri geldi.
Aslan kuzenim.
Kaptan Jackson güvertene.
Güzel.
Berk.
Bravo kaptan.
Vallahi bu takımın yıldızı bugün Berk bence.
Berk.
Berk yemin ederim bugün çok farklı.
Berk Tanju abi bırak. Berk o bizden Berk. Tanju bırak.
Berk Hakem!
Berk Tanju abi sende.
Murat pasını verdi.
Berk Tanju abi tut oğlum sen. Berk Tanju abi bırak gitsin.
Tolga. Mecit.
Tolga abi bırakmayın Tolga abi.
Ayak dışı pas Akın'dan müthiş yere Tolga dokunamadı.
Tanju abi. Sen olmalısın sen.
Hop hop hop.
Berk. Tanju'nun baskısı var. Tanju şutunu çekti Yakup.
Abi be.
Oğlum bu ne lan?
Abi abi be.
Oğlum bu ne?
Abi nasıl kaçırdın? Ya sen bunu nasıl kaçırdın ya?
Gel buraya gel. Gel zaten dön. Gel gel gel. Gel. Oğlum bir özel bir atsana.
Bilal, ha oyna ben Bilal amına.
Miraç.
Miraç gör burayı. Gör.
Miraç topla çıkma çabasında Akın rahatsız etti.
Hakem adamı gör hakem.
Miraç sıyrıldı. Akın pasını da verdi Faraç'a. Faraç sağına aldı, vurdu Murat.
Abi Faraj ne oldu sana bugün?
Kornere çeldi topu.
Gel bir kez spor diye bir şey diye bari tutalım.
Hadi amına koyayım.
Bir gol olacak şimdi, gol olacak.
Hayır hayır hayır.
Bak şimdi gol geliyor, gol geliyor.
Hayır çarpışan mı diyelim bir şey.
Çam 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 çam.
Ne güzel güzel.
Faraç ortasını açtı Bilal.
Biraz sağla bak.
Bilal pası geçmedi. Bir kez daha top Bilal'de. Tanju baskıya gelmişti.
Bravo Tanju.
Bilal kurtardı topu, pasını da verdi.
Hadi Mami.
Şimdi Bilal Muhammed çıkardı. Bir şut Murat.
Oğlum yapmayın be.
Miraç'ın şutuna geçit vermedi. Şimdi Faraç bıraktı. Burak onun şutu savunmaya çarptı top.
El var, yemin ederim el var.
Hakem el var.
Burak.
Aynen hocam. Bak avantajı göstereyim bize gol verdi şeyi. Yer mi oğlum? Ağrı eleştirikler. Ağrı küpleri yer mi oğlum burada ortada?
Sen ne konuş?
Yakup! Yakup! Yakup!
Siktir git Yakup.
Siktir!
Ya
Çap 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 kule.
Yakup kaleye geç Yakup.
Çok.
Ya Yakup kalene geçsene oğlum.
Yakup vursun abi.
Abi Yakup'u.
Yakup kalene geç.
Düdük geldi Yakup. Şutunu çekti Yakup Murat.
Oğlum bu ne lan?
Kalene geç lan.
Geçit vermedi Metin.
Oğlum.
Ters bir dokunuş, top dışarıda.
Oy! Maraş yanlışlıkla bir de gol atıyor.
Tanju abim boş. Hadi abim. Tanju abim.
Şimdi bir uzun top Tanju için fazla hızlı.
Ah be abi be. Abi sen leopar gibi koşuyorsun oğlum sana. Tanju abi yoruldu vallahi.
Burak.
Abi şu Murat bak çok bunları ya Ahmet abi. Bravo Tolga abi çok iyisin bunu.
Burak uzun oynamak istedi. Tanju girdi araya. Bilal uzaklaştırdı. Burak karşıladı. Tolga'da kaldı top.
Helal be Tolga abi.
Tolga Tanju ile oynadı. Tanju tek top.
Helal Beko.
Berk girdi araya. Berk Tanju ayak koymuştu. Bilal de kaldı orta alanda Bilal.
Hadi Beko. <laughs> Ne Beko'su lan?
Bilal şutunu çekti. Top dışarıda. Ve maçın son düdüğü geliyor. 4726 King Power karşısında farklı kazanıyor.